Türbenin yapılması için e, Vakıflar e, Müdürlüğü'ne dilekçemizi verdik. E, daha önce de çalışmalar yapılmış ancak bugüne kadar herhangi bir yapılan bir şey olmamış. Ama e, muhtarlık dönemimizde içine girip gezdiğimizde perişan bir durum olduğunu gördük. E, tabii bu da çok üzücü bir, bir şey. E, daha sonra tekrar dilekçeyle başvurarak e, yapılması konusunda girişimde bulunduk. E, şu andaki durumda da zaten yapılması için e, mahalle olduktan sonra e, vakıflara burası devroldu. Devrolduğu için e, bizim zaten müdahale hakkımız yok. E, müdahale hakkımız da olsa bunu yapma gücüne sahip değiliz. Ancak vakıflardan bize gelen yazıda iki bin on altı yatırımına alındı. Bu da bizim için çok sevindirici bir şey oldu. İnşallah e, takipte edeceğiz. Köyümüz için e, çok tarihi bir eser. Daha önce röportajlarımızda da bunu belirttik zaten. E, İnşallah iki bin on altı yılından sonra e, güzel bir şekilde ziyarete açacağız. E, sevindirici bir şey olacak. Türbe e, Emir Mirza e, türbesi olarak geçiyor. E, bin üç yüz seksen bir yılına ait. Emir Mirza işte çoluk çocuğuyla beraber e, tamamen bir aile e, bir hastalıktan dolayı vefat etmişler. E, buraya bu yapılmış. E, tabii çok geçmişini de bilmiyoruz. Uğrak yeri olmuş. İşte zaten bizi üzen konu o. Bizi üzen konu da o. Yani eşilmemesi gerektiği halde defineciler tarafından talan edilmiş. Perişan bir durumu var. Dediğim gibi inşallah bu durumu ortadan kaldırıp güzel bir şey olacağına da inanıyoruz.